Maçın adamı seçildin. Görüşlerini alabilir miyim?
Vallahi çok zevkli bir maç oldu. Sen de izledin. Güzeldi. İyi top oynadık. Rakip de iyi oynadı. Ama biz peş peşe golleri bulduk. Maçı da yenmesini bildik. Arkadaşlar kutluyorum. Hepimiz zevk alarak oynuyoruz bu Gazoz Ligi'nde. Tiyatro takım olarak da iyi bir yerde olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah playoff'a da çıkıp şampiyon olarak tamamlayacağız bu ligi. Artık bu şekilde devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bunu düzenleyen tüm arkadaşlara, sizlere de sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Adam seçildin. Görüşlerini alabilir miyim?
Vallahi çok eksiklerimiz vardı. Bir de zaten 10 kişi bitiriyor. Her maç 10 kişi 10 kişi bitiriyoruz. Biraz sert oynuyoruz. Ben normalde orta saha oynuyorum ama stoper birkaç maç oynadım. Bu maç herhalde daha iyiydi maçın adamı seçtiğinize göre. Galiba artık stoperle yeni bir Egemen Korkmaz geliyor diyebiliriz. Çok teşekkürler arkadaşlarımı tebrik ediyorum, sağ olsunlar.
Seçildin. Görüşlerini alabilir miyim?
Ya İTÜ'yü yenmek çok kolay değil. Yani bunu da 3-0 olarak güzel bir skorla almak çok daha güzel olur. Yavaş yavaş kendimizi toparlıyoruz. Geçen seneki seviyemize gelmeye başladık yavaş yavaş. İnşallah bundan sonraki dönemlerde daha iyi oluruz. Güzel, zevkli geçiyor liglerimiz. Her zaman böyle olur. İTÜ'yü de tebrik ederim. Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Adam seçildin. Görüşlerini alabilir miyim?
Teşekkür ederiz. 2-0 mağlup olduğumuz bir maçta maçın adamı seçilmek esprili bir şey. Çok sağ olun. Maç güzel bir maçtı. İyi bir maç oldu. İkinci yarıyı oynadık ama hak ettikleri bir galibiyeti aldılar. Burada önemli olan Türkiye Futbol Federasyonu'nun cinsel tercih konusundaki bu ayrımcılığı, rezalet. Biz daha çok bugün bunun için buradaydık. Bunun protestosuna bütün Gazoz Ligi katıldı. Bütün arkadaşları tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.
Maçın adamı seçildin. Görüşlerini alabilir miyim?
Artık zamanı geldiğini düşünüyorum zaten. O yüzden iyi oldu. Sakatlıktan sonra bir türlü kendimde değildim. Sonunda geri döndüm.
Adamsın adam!
Takımı ikinci yarıdaki üstün başarısından dolayı kutluyorum ve bu başarımı sevgilime armağan ediyorum.